Ben CEYHUN. Bugün Clashroyel oynuyoruz ve 4. arenaya geçtim. 4. arenaya geçtim arkadaşlar. Dün geçtim. Dün 3. arenaya geçmiştim ve 4. arenaya geçtim gördüğünüz üzere. Yani güzel oldu. Daha öğrenenden bir şey yok. Gördüğünüz üzere. Daha yani bir savaş yapacağız bugün. Yenilirsem belki gidebiliriz 4. arenadan. Ama o olmazsa olmaz ya. Ne olacak sanki ya? Bir işte 4. arenadan bir sandık açacağız. 4. arenadan bir sandık çıktığında gösterelim. Lavtaz efsanevi var. İnşallah efsanevi çıkar. Belki şanslıyımdır, bilmiyorum. Pekka var. Dondurma var. Dondurmanın ve binicinin çok çıkmasını isterim. Çünkü onunla bir deste biliyorum. Böyle domuzu arkadan atıyorsunuz ve önüne bir şey çıktığında domuzun onu donduruyorsunuz. Bu oluyor. Bununla da güzel şeyler yaparız. Cehennem Kulesi'ni o kadar çok istediğimi söyleyemem de yani. O kadar çok söyleyemem. Yani her neyse ben bir savaşa gideyim. Ben bir savaş yapalım. Bir savaş yapalım istersiniz. Gelelim. İnternetin çektiğim ortamda yapalım diyorum. Şöyle başlıyoruz. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bakalım kupasına 101. Eyvah bittik. Bunu açalım. Abi. Abi.
Arkadaşlar yenildik ya. Harbiden biraz ses kalmış olabilirim. Bulduk biz zaten yani. Ya arkadaşlar yani ben çok güzel bir şekilde oynuyorum. Ama nasıl oluyorsa olmuyor yani. Olmuyor. Ne yapayım ki? Cadı kurtardı ya. Abi. Tamam biz öldük. Gerçekten de biz öldük. Biz arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere ben ne yapayım şimdi? Öldü. Yani şimdi dördüncü düştüm. Niye bana kızarsınız bilmiyorum. Of. Düştük ya. Ya bir de 16 kupa düşürtüyor beni ya. Ha düşmedi ki bari lan. Şöyle 3. arada birisi gelir. Yani. İnşallah öyle umuyorum. Ben de işte bir değiştireceğim abi. Benim destem bu ya. Boşuna kaybettik ya. Olmaz. Aynen arkadaşlar. Ben bir videoda dönüp geleyim. Evet arkadaşlar geldim, bayağı bir oldum. Yani bayağı bir oldum. Bakın o kadar çok savaş yaptım ki yenildim. Bakın gördüğünüz üzere. Göstereyim. Bakın yenilgi, yenilgi, yenilgi. Ama başardım. Kalmayı başardım. Zor oldu benim için de tabii ki de. Bunu kazandım. Zorla kazandım yani. Adamın hiçbir şey yok. Gözümden ben de yok. Hadi arkadaşlar, like abone olmayı unutmayın. Güzel anı bekliyorum. Ve bye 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 bye.